Bak Molla Cami Hazretleri Abdurrahman Cami rahmetullahi aleyhi duyuyor ki Hacı Ubeydullah Ahrar Hazretleri diye bir zat var. Ve ziyaretine çıkıyor. O beldeye gidiyor. O beldeye gittiğinde karşılaştığı birisi ona diyor ki ya Hacı Ubeydullah Ahrar Hazretleri diye bir zat varmış. Tanıyor musun? Diyor tabii tanıyoruz. Yedi köyün ağasıdır. E Molla Cami Hazretleri de Allah Allah nasıl yedi köyün ağası? Diyor ki bak şu gördüğün var ya inek çiftliği onun. Şu gördüğün araziler onun. Yavaş yavaş ilerliyor ilerledikçe bu gördüğün at çiftliği onun. Bu gördüğün işte koyunların bulunduğu yer onun. Bu gördüğün seralar onun. Yani ucu bucağı yok. Ama Abdurrahman Cami Hazretleri artık kalbi oynamaya başlıyor. Ya diyor bu kadar mal mülkün içinde nasıl adama hazret diyorlar, şeyh diyorlar. Kesin bu adamda ne vardır? Para var. Millet de ona Seyda Meyda Şeyh diye götürüyorlar. Velhasıl kelam camiye girecek. Abdurrahman Cami Hazretleri cebinden bir poşet çıkardı. Yeni aldığı ayakkabısını poşetin içine koydu. Dedi ki çalınmasın. Götürdü. Gözünün önünde olacak şekilde sağ tarafta bir yere koydu. İki rekat tahiyyatül mescid. Mescide girme namazı. Herkes kılsın Allah için. Çok büyük, acayip bir şeydir yani. Sevap mevap ben bilmiyorum. Sevap nedir onu da bilmiyorum. Ama iyidir yani. Yapın. Şimdi sevap diyeceğim. Sevap ne onu bilmiyorum. Çok sevaptır kardeşim. Allah için yapın. He. Resulullah Aleyhisselam tavsiye etmiş. Neyse velhasıl kelam. Ayakkabısını oraya koymuş. Hacı Ubeydullah Ahrar Hazretleri bir geldi. Üstünde en karizma elbiseler, cübbeler, fistanlar. İçeri bir girdi. Abdurrahman Cami Hazretlerini gördü. Dedi hoş geldin Abdurrahman. Tanımadığı halde. Dakika bir gol bir. Tabii canım. Hemen doksandan. Ondan sonra Abdurrahman Cami hemen edebe girdi. Dedi eyvah ben ne söyledim? Bu beni tanıdı. Ondan sonra dedi ki ya Abdurrahman dedi bu dünya ne kadar acayiptir değil mi? O da dedi niye Seyda? Ya dedi Allah Celle Celaluhu bazılarına o kadar mal mülk vermiş. Onlar hepsini caminin dışına bırakmış. Bazıları da bir tane ayakkabısı var onu da caminin içine sokuyor ya. Yani bir tane ayakkabısı var onu da caminin içine sokuyor. Allah'ın evine dünyalık sokulur mu Abdurrahman diyor. Orada hemen Abdurrahman cami elinden tutuyor diyor Seyda ne olur Allah için beni eğit. Ben pişmem lazım diyor. Bak demek ki dışarıdan göründüğü gibi değil hiçbir şey. Nasıl ki sarhoşun dışarıdan görüntüsü seni aldatmaması lazımsa insanların da dışarıdan görüntüsü seni hiçbir zaman aldatmaması lazım. Her şeyde.